Selamlar millet. Yeni Fresh hesabımdaki bayağı zorlu bir maçı paylaşacağım şimdi sizlerle. Bu maçla birlikte yapılabilecek çok ufak hatalar ne kadar süreye mal olduğunu ve oyunda ne tarz şeyler etkilediğini çok rahatlıkla görebileceksiniz. O açıdan bayağı önemli bir video olacak. Direkt draft açısından bakacak olursak üç A P'ye sahibiz. Karşıda da M R kasabilecek ciddi şampiyonlar var. Yani seni hiçbir şekilde trolleme şansın yok bu maçı. Trollediğin zaman en kötü oyuncular bile M R kasmasıyla birlikte senin oyunun oynanamaz hale gelebilir. Bir de Smurf kasıyorsan, bu tarz elolarda oyunu kazanmak istiyorsan en temiz oyununu oynaman gerekiyor. Direkt gelen hataları bahsederek başlayalım. Bu tarz bir takas içerisindeyken ölme tehlikesine girdiysen direkt sıçrayı atman lazım. Çünkü senin burada bir canda kalsan bile koridora devam edemeyeceksin. Sen tek amacın burada hayatta kalmak, o yüzden o sıçranı hemen atıp buradan uzaklaşman gerekiyor. Kassadin açısından bakacak olursak karşı ormancının pathing'ini takip etmediysen burayı pushlamaya çalışamazsın. Tamam, tabii ki de koridor çok kötü kalacak ve bu sana çok fazla zarar verecek. Ama karşı ormancıya skor vermektense, senin ölmenden ve sıçra kaybetmektense bu koridorun kötü kalmasını tercih etmek zorundasın. Çünkü pathing'i takip etmedin. Sadece ne zaman hani koridoru pushlama gibi bir riski göze alırsın? Senin ormancın sana yakındır ve karşı ormancı üst taraftan başlamışlar. Kurttan buraya kadar yürümesi çünkü daha uzun sürecektir Raptor'la oraya yürümektense. Ama bu tabii ki şöyle durumlar için geçerli. Mesela Kassadin'in kaçma mekanizması olmayan bir şampiyon ve canı çok çok düşüktü. Canı bu kadar düşük olmasaydı ben burada gidip solo killleyemezdim. Sadece koridor pushlamasını engelleyebilirdim. Veya Kassadin dışında farklı bir şampiyon olsaydı, yarı canlı diyelim, yine aynı şekilde killleyemezdim. Sadece koridor ittirmesini engelleyebilirdim gibi. Şu düelloyu açıklayalım. Lee Sin Q'yu kaçırdı. Q'yu ben tuttursaydım red avantajından dolayı bu düelloyu kazanırdım. Ama devamında ikimizin de Q'ları mesela kullanımda değil şu anda. Lee Sin bu savaşı kazanır can avantajından dolayı ve Lee Sin'in düelloda daha güçlü olmasından dolayı. Diana da red buff önemli bu tarz erken aşamadaki düelloları kazanabilmek için. Şu anda bota da gidemezsin. Bot prio'su var, mid prio'su var. Lee Sin senden can olarak üstün. Senin bu durumda yapabileceğin tek şey reset almak. İkinci scuttle için kesinlikle greedleme. Aç gözlü davranma, ölmekten iyidir. Burası önemli bir karşılaşma. Lee Sin'in canı az ve üç level. Yani kamplarını almamış. Mid'de bir takas oldu. Kassadin'in canını kontrol ettiğimiz zaman Kassadin'in az canı olduğunu görüyoruz. Ve bu sayede Kassadin yardıma gelse bile işlevsiz olacağını anlıyoruz. Bu yüzden Lee Sin'in kampına baskın ataraktan Lee Sin'in shutdown'unu almaya çalışıyoruz. Riskli bir şey ama yine de bu riski almak kesinlikle worth'tü. Çünkü dediğim gibi Kassadin'in canı az olduğu için bir risk oluşturmuyor. Ve işin ucunda büyük bir ödül vardı.
Bak Akali şu anda base'de, bu minyona asla yetişemeyecek. Eğer ki acil bir işin yoksa, kampların olsa bile ilk önce buradaki minyonlara hareket etmen gerekiyor ki bu X P'yi kimse kaçırmasın. Hani boşa gitmesin. Ormanda pathing nasıl değiştirilir ve neye göre değiştirirsin? Şu anda Illaoi altı level ve Lee Sin topa doğru pathlemeye devam ediyor. Yani dolayısıyla benim yukarıya doğru pathlememin çok bir mantığı yok. Zaten Ryze Illaoi eşleşmesi oynanıyor. Yukarıya doğru gank attığım zaman hani kesin bir skor ifade etmiyor. Tabii ki Ryze'ın kitle kontrolü var ama uzun bir kitle kontrol değil. Hani Renekton C C'si gibi de yerine sabitliyor sadece. Bu esnada Illaoi yetenek kullanmaya devam edebilir. En ufak bir ölme riskim dahi varsa ben gidemem Illaoi'ye gank atmaya. O yüzden tüm kamplarım halihazırda çıkmış olduğu için pathing'i değiştirmek için bir fırsat. Bu sayede aşağıdan yukarı gitmek yerine yukarıdan aşağı giderekten tercihimi bottan yana kullanıyorum. Çünkü bot lane kazanır durumda. Gidip de Illaoi'ye pathing atmamın bir mantığı yok. Kazanan koridor için oynayacağız ve skor potansiyelinin daha fazla potansiyel oluşturan koridor etrafında oynamanın daha fazla avantajı var çünkü. Dakika sekizde Nashor aldık. Şu anda bizimle düello atabilecek hiç kimse yok Illaoi dışında. Onu da şampiyonun nedeniyle düello atamıyoruz. Gidip de şu an Illaoi ile karşılaşamayacağıma göre Rift için tehlike oluşturacak kimse yok. Şimdi basit bir harita takibi. Lee Sin yukarıdaydı. Akali'm agresif oynuyor. Akali'm gank'i açacak. Bu yüzden Lee Sin'in yoluna doğru cheese atıyorum. Bunu yaptıktan sonra bitmedi. Lee Sin'in kamplarını alıyorsun. Ondan sonra gideceğin yere gidiyorsun. Lee Sin zaten ölü. Illaoi zaten yukarıda. Sana tehdit oluşturacak hiç kimse yok. Bu kill'i aldıktan sonra sakın yeteri kadar param var deyip base atma. Yapacağın hamleler var çünkü senin daha. İşte şu anda yapılabilecek en büyük hatayı yapıyorum. Benim şu anda direkt base'e basmam ve base'den sopa ve ayakkabıyı tamamlayarak çıkmam gerekiyor. Bu benim gücümü direkt ikiye katlayacak bu alacağım buy. Ama bunun yerine Scuttle çıktığı için Scuttle Lee Sin'e vermek istemediğim için Scuttle'ı hareket ediyorum. Önemli bir şey değil. Scuttle Lee Sin alsa dahi bu önemli bir şey değil. Oyunda bir tehdit oluşturmuyor Lee Sin. Lee Sin burada alacağı X P ve farmla birlikte oyunu kazandırmayacak. Ama sen burada temponu koruduğun zaman oyunu kazandıracaksın. O yüzden burada direkt base at. Ardından yukarıdan aşağı doğru clear atmaya devam edebilirsin.
Bak bu oyun benim dakika yirmide bitireceğim bir oyundu. Bu tempoya, bu kadar fazla tempoya sahipken, bu kadar fazla golda sahipken. Ama sadece Nashor'un dişine sahipken hasarımın yeteceğini düşünerekten bu savaşı istedik. Ama bu savaşı isterken taba basmadık. Kassadin'in sahip olduğu eşyaya bakmadık. Çocuk asırlığı bitirmiş olduğu için hasarım yetmedi Kassadin'e. Bunun sonucunda dakika on birde adam benden dokuz yüz shutdown aldı. Bu da işte benim dakika yirmide oyun bitirmek yerine oyunun dakika otuz beşe kadar uzamasını sağladı. Bak sadece bu pozisyon, sadece reset almayı bilmemiş olmam. Bunu bu kadar üzerinde duruyorum çünkü reset almayı gerçekten o kadar fazla insan bilmiyor ki bu elolarda. A D carry olarak bir wave daha pushlayayım. Şu plakayı alayım. Mid için de aynı şekilde plaka için reset almayı kaçırıyorsunuz. Yapmayın. Doğru zamanda reset almak bu oyunda çok fazla değerli. En büyük örneğini göreceksiniz bu oyunda. Şu paylaşacağım şeyi her oyunda uygulayın. Agresiflik çizgisi. Şu anda haritaya bak. Bard'ın base atıyor, Ezreal'ın base atıyor. Akali base'den yeni geliyor. Senin tüm takımın aynı hatta ileriye doğru oynaması gerekiyor ki senin bu şekilde karşı ormana girebilmen için. Ya da senin tarayıcın olman gerekiyor. Tarayıcın yok mu? Giremezsin. Çünkü takım arkadaşlarında sadece Ryze ileride. Tüm takım arkadaşları ileride olması lazım ki karşı takım bu şekilde senin üzerine gelemesin. Agresif oynamak için haritada takım arkadaşı ileride olup olmadığını kontrol et. Yani prioların olup olmadığını kontrol et. Bu sayede tehdit olmadığında karşı ormana rahat bir şekilde girebilirsin. O, o zaman agresif oynayabilirsin. Koridordaki takasları yapmak için de bunu kontrol edebilirsin. Mesela karşı ormancı hakkında bilgin mi yok? Agresif mi oynamak istiyorsun? Takımın hangi çizgi üzerinde olduğunu kontrol et. Takım arkadaşların koridor ortasının ilerisindeyse tüm koridorlar, o zaman agresif oynayabilirsin. Çünkü ormancı için tek hedef değilsindir. Aslında bu oyunun bu kadar fazla sıkıntıya düşmesinin sebebi saygısızlık oldu. Yani Smurf kasıyoruz. Karşı takım maksimum ne yapabilir kafasında takılırken hani yaptığımız hatalar sonucunda çok fena patlaklar veriyoruz. Bu yıllardaki zaten sadece zorlu maçları paylaşıyorum. E, yaptığım hataları sizle paylaşmak da bayağı bir değerli oluyor aslında. O yönden sorun yok. Şimdi önemli bir duyuruya geçelim. Ben Twitch'te düzenli olarak yayınlara devam ediyorum. Üstelik bu yayınlar kameralı yayınlar. Evet, yanlış duymadınız. Twitch'te kameralı yayınlar yapıyorum artık. Hatta beş gündür falan yapıyorum kameralı yayınları. Eğer ki denk gelmek isterseniz açıklamada var Twitch linkim. O linkten kanalımı takip ederekten veya Instagram, Discord'u falan takip ederekten yayınlarımda haberdar olabilirsiniz. Bu sayede canlı tepkilerimi de görmüş olursunuz.
Bir de kamera açmaya başladığımdan beri Twitch'te çok hızlı bir şekilde ilerlemeye başladık. Bu kadar hızlı ilerleyeceğim hakkında hiçbir fikrim yoktu. Şu anda inanılmaz iyi bir chatimiz var. Giderekten büyüyen. Sizleri de aramızda görmek isteriz açıkçası. Oyuna bakacak olursak Bard aşağıdayken Ezreal yattı ya aşağı. Bard daha Kassadin'e karşı duramaz. Bard'ın daha orada durmasına gerek yok. Karşı ormana çağırıyoruz ki bir tehdit oluşma ihtimaline karşı Bard bizi coverlayabilsin. Kassadin aşağıya mı kazanıyor? Sen de karşılık olarak karşı ormanı alıyorsun. Hani bir nevi takas. Karşı takımın her şey almasına izin verme. Ve Bard'ın buraya bu atması sonucunda buradaki triple alabiliyoruz. Supportlar olarak aslında bu tarz hani hareketler önemli. Bard tabii ki bizim duomuz bu arada. Demek istediğim şey şu. Oyun kötü mü gidiyor? Ama takımında güçlü olan kişiler mi var? Güçlü olan kişilerin etrafında doğru zamanda gezersen bir support olarak ya da bir koridor oyuncusu olarak hani olayları öngörebilirsen oyunda ciddi öneme sahip olan hani anları değerlendirebilirsin. Fark ettiyseniz Kassadin'in karşısına hala gitmiyorum. Sayı olarak üstün olmadığımız durumda Kassadin'e karşı gitmeme gerek yok. Çünkü adam beni sola killleyebilir. Kassadin'le benim eşleşebilmem için en güçlü forma girmem lazım. Bunun için farmlıyorum. Veya karşı takımın zayıf olduğu alanlarda oynayaraktan farmlıyorum. Burada da bize yazan konu şu. Diana ile E'yi cooldown'a mı soktun? Ve böylesine zorlu bir maçı mı oynuyorsun? O fight'tan çıkman gerekiyor. Daha fazla o fight'a devam edemezsin. En baştan beri E'yi eğer ki cooldown'a sokmasaydık buradaki savaşı devam edebilirdik ve buradaki savaşı kesinlikle kazanabilirdik. Ama bunun sonucunda yine bir hata yapıyoruz. Diana'nın E'si gerçekten çok kritik bir öneme sahip. Ne şartlar altında olursa olsun, eğer ki oyun çok böyle kolay bir oyun değilse E'yi cooldown'a sokmamaya çalışın. Gerekirse son iki Q'yu bekleyin E'yi cooldown'da tutmamak için.
Açık konuşmak gerekirse bu maç Kassadin'dense Alloy beni daha fazla zorladı. Çünkü takım savaşlarda içeri giremiyordum. Alloy E'sini yedikten sonra o <laughs> kırpaçlarıyla birlikte hani o kadar fazla zonluyordu ki beni, oynama imkanı sağlamıyordu. Zaten hareket hızım da çok fazla düştüğü için hareket de edemiyordum. Ama Kassadin'in trollemesiyle birlikte bu maçı kazanabildik. Yani düşük elo'dasın ve illaki trollüyorlar, illaki kötü oynuyorlar. Sen bu kötü oynanan senaryoları değerlendirirsen oyunu kazanırsın bir şekilde. Bu maçta benim Bard'ımdı. Bard'ın bu arada kanalını açıklamaya bırakacağım. O da YouTube ve Twitch'te yayınlar yapıyor. Onu da takip ederseniz fazlasıyla sevinirim. Videodan keyif aldıysanız beğeni ve yorum atarsanız harika olur. Bir kontrol ederseniz de kanala abone olursanız harika olur. Görüşürüz, kendinize bakın. Bay bay.